Herkese tünaydın bacılarım. Mira.
Günaydın mı?
Tünaydın mı? Tünaydın günaydından sonra geliyor Ela. Öğlen olunca öğlen yemeğinizi yiyince tünaydın diyoruz, tamam mı aşkım? Bir şey söyleyeceğim. Size de böyle bir tane köpek sahiplenelim mi? İster misiniz? Sen ister misin Miroş'um?
Evet. Ama kaka yapıyor.
Kaka yapsın, bir şey olmaz ki.
Hayır.
Aa, kakasını temizleriz aşkım. Emre de kaka yapıyor, onu da temizliyoruz.
Eve de kaka yapar.
Öyle mi?
Ona, ona da biz takayız.
Ne yaparsınız?
Beş takayız.
Bez takarız, evet.
Ee, evet.
<laughs> Biz köpeğe de bez takacağız arkadaşlar. Vallahi buna karar verdik değil mi Miro?
Evet.
Oh tamam ona da.
Babiye değiller.
Ay Ela diyecektim ya. Çok benziyorsunuz. Baksanıza kürklü kürklü ikiniz. Geçin bakayım, karıştırıyorum sizi ya. Burada herkes bunları ikiz zannetti, biliyor musunuz?
Miro çekti.
Herkes bunları ikiz zannetti. Üçümüzün de kürkü var şu anda, farkında mısınız? Ne kadar güzel olduk. <laughs> Herkes hem ikiz zannediyor hem de Mira'yı daha büyük zannediyor. Ama aslında Ela daha büyük.